Merhaba sevgili İkizler Burcu yol arkadaşlarım. Sizlerle birlikte olmak da çok güzel. Ee, Koç burcunu yaptık. Boğa burcunu yaptık. Sırada İkizler Burcu dostlarım var. Sizin de Temmuz ayı enerjilerinizi vakit kaybetmeden hemen bakmaya başlayalım. Daha önceden karmıştım kartlarımı. İçiniz rahat olsun. Aşk enerjimiz, para enerjimiz, Temmuz iki bin yirmi iki ayındaki iş ve kariyer enerjimiz, bu da genel enerjilerimiz. Bir de ipucu kartı çektik mi bakımımıza başlayabiliriz. Evet. Hmm. Sevgili İkizler Burcu dostlarım, e, Temmuz ayında kendinizi son derece güçlü hissedeceğiniz bir ay aşk hayatında. Ee, adeta bir koç, çünkü koç enerjisidir imparator. Ee, ateşli, coşkulu, tutkulu, e, dinamik, dediğim dedik, e, biraz egosal, ben diyen bir enerji. E, hayatınıza böyle biri girecek olabilir. Veyahut da siz kendinizi bu şekilde hissedecek, her şeyi yapabilir gibi görecek. Biraz dediğim dedik, biraz egolu, biraz ben merkezci davranacak olabilirsiniz aşk hayatında. Ee, veyahut da aşk hayatında e, bir yapı oluşturacak olabilirsiniz. Yani ilişkiniz artık e, havada kalmaktan çok yapısal bir boyuta bürünecek olabilir. Ee, bir isim alacak olabilir. İsimlendirme niyetiyle Temmuz ayına başlayacak olabilirsiniz. Ee, ama enerjiler güçlü, size destek olacağını düşünüyorum. Çünkü ateş enerjisi e, ve hızlı bir enerjidir. Gerçi imparator biraz e, ağır kalır, ağırdır. E, ama e, dediğim dediktir, bilgilidir, bilgedir. E, dolayısıyla ne olacaksa olacak, muhakkak ciddi bir şeyler olacak anlamındadır. Onun da bir yaratım gücü vardır. Yapıları oluşturur. Dolayısıyla o bakımdan biraz önce ilişkiniz acaba yapı mı değiştirecek e, dedim. E, yani ne demek istiyorum? Mesela daha önce işte platoniksinizdir, hatta tanışmıyorsunuzdur bile, kişiyle tanışacak olabilirsiniz. Yani bir yapı, artık tanışıyoruz, arkadaşız, dostuz e, veya işte flörtleşiyoruz e, veyahut da işte bir müddettir ilişkiniz vardır, artık bunun adını koyalım, ne yapalım, bir yapıya kavuşturalım e, diyecek olabilirsiniz. E, evlilik niyeti ile gelip bir yapı kuracak, bir ev kuracak olabilirsiniz. Temmuz ayı enerjileri, aşk enerjilerimiz bu şekilde görünüyor. Ama para enerjileri biraz e, sıkıntılı gibi. Gerçi sıkıntılı da değil. Yani siz kendinizi öyle hissediyorsunuz. Çünkü kılıç sekizlisinde e, gerçekten olan bir şeyler e, her zaman mevcut değildir. Her zaman. Çoğunlukla kişi e, bu eli, kolu bağlılık durumunu kendi zihninde yaratır. Kendisini o şekilde hisseder. E, der ki elimden bir şey gelmiyor. Elim kolum bağlı. Çaresiz kaldım. Kapana kısıldım. Ne yapacağım ben? E, aslında biraz kendine dönse, biraz şöyle bir düşünse kişi, e, birçok fırsatının olduğunu, o durumdan çıkabilmek için yardımlar alacağını veya kendi biraz çabalasa kendi başına da üstesinden gelebileceğini fark edecek. Yani ne demek istiyorum? Finans alanına e, olayı yorumlarsak, e, işte bir müddettir maddi sıkıntılar e, yaşıyor olabilirsiniz. E, belki küçülmeye gidebilirsiniz ekonominizde. E, veya iş hayatınızla ilgili bir finansal sıkıntılar olabilir. E, bununla ilgili yeni fırsatlar yaratmaya gayret edecek olabilirsiniz. E, kendi özel işinizi yapıyorsunuzdur. E, maddi sıkıntılarınız vardır veya hmm, müşteriler anlamında, müşterilerin azalması anlamında sıkıntılarınız vardır. İşinizi başka bir yere e, taşıyarak belki müşteri portföyünü genişletecek olabilirsiniz. E, veya bir ortakla bir arada çalışıp e, işlerin açılmasına e, olanak sağlayacak olabilirsiniz. Şimdi e, iş ve kariyer kartını da açarsak para kısmına biraz daha net e, bir şeyler söyleyebiliriz. E, çünkü iş ve kariyer kısmında bir tamamlanma enerjisi var. Yani kendiyle gurur duyan, yaptıklarıyla, başarılarıyla, kazanımlarıyla gurur duyan ve bunu insanlara sergilemekten de büyük bir memnuniyet ve haz alan bir kişi resmediliyor kupa dokuzlusunda. Dolayısıyla kılıç sekizlisi için söylediğim bu bazen kişi finansal sıkıntılarını e, kafasında kendi yaratır e, düşüncesi biraz uygun e, düştü. Demek kendi kafanızda yarattığınız bazı e, ekonomik sıkıntılar ya da gidişatla alı, ilgili alacağınız bazı hisler, bazı duyumlar, bazı bilgiler sizi e, gelecekle ilgili endişeye düşürecek olabilir Temmuz ayı içerisinde. Ama e, finansal anlamda böyle bir e, eli kolu bağlılık, kapana kısılmışlık durumu aslında söz konusu değil. Çıkış çok yakında. E, dediğim gibi işle ilgili bir e, güzel bir karlı bir ortaklık yapabilirsiniz. Güzel bir fikirle e, veya bir mekan değişikliğiyle işlerinizin açılmasını sağlayabilirsiniz veya çalışmış olduğunuz iş yerinde e, memnun değilseniz farklı bir iş teklifi varsa onu değerlendirip gelirinizi arttırabilirsiniz. İki kart bir araya geldiğinde iş, kariyer ve finans anlamında her şeyin gayet güzel olacağını, evet bir müddet içinizin e, sıkılacağını, e, kendinizi çaresiz gibi hissedeceğinizi ama sonucunun aslında çok da güzel, çok da başarılı olacağını gösteriyor kartlarımız. Genel enerjiler kartını e, açtıktan sonra şöyle bir genel yorum yapalım diyecektim. Çok güzel bir kart geldi. Değnek sekizlisi. Çok hızlı enerjiler var Temmuz ayında. Yani e, her şey hızlı hızlı olup bitecek gibi görünüyor sizin için. Kendinizi bir an e, kapana kısılmış gibi parasal anlamda hissedebilirsiniz. E, sonradan işte buna çareler bulup şöyle bir oh deyip hatta bunun gururunu yaşayabilirsiniz. E, hayatınıza böyle bir e, yeniden yapılanma fırsatı getirebilirsiniz. Belki bu üçü bir arada olacaktır. Belli mi olur? Ee, ne olacaksa her şey hızlı hızlı. Yani hayatınıza hızlıca biri girebilir. Ee, belki hay Allah şimdi yeni bir e, yapı kurmaya çalışıyoruz. Evlilik olacak. Finans anlamında neler yapacağım hiç de hazırlıklı değilim. Ama ondan sonra e, mesela işte aa kredi buldum ya da bir destek buldum, ailem destek verdi ya da ne bileyim işte işimden e, avans aldım. E, bunlar hep hızlı hızlı olacak ama genel enerjilere baktığımızda gayet olumlu. Sizleri e, bir ara bir ara e, düşünsel anlamda çaresiz hissettirse de sadece bir müddetliğine e, güzel enerjiler var sizler için de. Bir de ipucu kartımızı aldığımızda <coughs> çok özür dilerim. Döngü, ikinci şans, tecrübe. Ee, size ikinci bir şans verilecek olabilir. Temmuz ayında bir ikinci şansı deneyimleyecek olabilirsiniz hayatınızda. Aşkla ilgili olabilir. Ee, iş ve parayla ilgili de olabilir. Ee, ve bu çok hızlı olacak. Söylediği şey, bu ikinci şansınızı değerlendirin. Yani e, tecrübelerinizden faydalanın. E, çünkü ilk bazı şeyleri ilk yaşadığımızda acemilik dönemimiz oluyor. E, yaptığımız birçok birçok şeyde e, ürküyoruz, korkuyoruz, çekingen davranıyoruz ya da tam aksi çok gözü kara davranıp hiç düşünmeden, planlamadan üzerine atılabiliyoruz. E, ikincisinde biraz daha olgun, biraz daha tecrübeli. Dolayısıyla Temmuz ayında karşınıza çıkacak olan, size verilecek olan ya da sizin kendi çabanızla yaratacağınız ikinci şansları lütfen tecrübelerinizden faydalanarak çok iyi değerlendirin. Sonucu size güzelliklerle gelecek. Evet İkizler Burcu sevgili dostlarım, yol arkadaşlarım, Temmuz ayı gönlünüzdekilerinden bile, gönlünüzdekilerden bile daha güzel olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Merhaba Yengeç Burcu yol arkadaşlarım. Sizler için Temmuz iki bin yirmi iki ayına ait enerjilerimize bakmak için toplandık. Haydi vakit kaybetmeden kartlarımızı çekmeye başlayalım. Aşk enerjimiz, para enerjimiz, iş ve kariyer enerjimiz, bir de genel enerjilerimiz için kart çektik mi? Bu iş tamam. Birden fazla. Onun için kabul etmeyelim, kendimiz çekelim. Genel enerjilerle bir ipucu kartı alalım. Arada bir tavsiyeler de veriyor bize çünkü. Çok faydalı oluyor. Sevgili Yengeç Burcu dostlarım, Çok ilginç. Enerjiler çok benzer demek. Biraz önce İkizler Burcu'nu yaptık. İkizler Burcu'nda da aşk hayatında bir tılsım şövalyesi geldi. Ee, tılsım şövalyesi size de geldi. Demek e, İkizler Burcu ve Yengeç Burcu dostlarıma e, güvenilir, kendini bilen, yeteneklerine güvenen, sadık, e, uzun soluklu ilişkiler arayan, e, hani sizinle çok fazla öyle e, günümü gün edeyim, günümü geçireyim, gönül eğlendireyim değil de köklü ilişkiler e, kurmak isteyen, sizinle e, uzun soluklu planları olan bir kişi hayatınıza girecek olabilir. Veya siz kendinizi artık gelecekle ilgili planlar yapmak için e, sahip olduğunuz ilişkiyi bir adım sonraya e, taşımak için o kararlılığa sahip olabileceğinizi düşünecek olabilirsiniz. E, o kadar kararlı ve güçlü hissedecek olabilirsiniz. Planınızı, programınızı yapmışsınızdır. E, evlenmeye niyet edecek olabilirsiniz. E, her şekilde e, sağlam enerjiler, uzun soluklu, yani Temmuz ayında sizin veya hayatınıza girecek kişinin hayatınızda uzun soluklu olacağını söylememiz mümkün. Ve bu sizin e, maddi manevi hayatınıza da destek verecek, katkı sağlayacak biri. Çünkü toprak grubu bir enerji, Boğa, Başak ve Oğlak burcu enerjilerini taşıyan kendi bu burçlardan olabilir. Haritasında bu etkinlikler, bu enerjiler etkindir. E, dolayısıyla e, toprak grubu kalıcı, kalıcı enerjiler söz konusu Temmuz ayında. Kılıç Kralı para anlamında, iş konusunda e, kendinizi gerçekten e, para konusunda kendinizi yeterli, e, bazı kararlar vermek durumunda hissedecek olabilirsiniz. Ya da aklınıza para kazanmanın farklı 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 yolları gelecek olabilir. E, daha önceki deneyimlerinize, e, çünkü zihni son derece hızlı çalışan bir enerjidir e, Kılıç Kralı'nın. E, buluşları sever, e, yenilikleri sever, teknolojiyi takip eder. E, zihinsel aktiviteleri hızlıdır ve e, verimlidir. Dolayısıyla para kazanmanın farklı farklı yollarını bulacak olabilirsiniz veya yeni bir girişim için kendinize bir fırsat yaratacak olabilirsiniz. E, bu konuda kendinize güvenle ileriye atılacak e, ve başarılı olacak olabilirsiniz. Çünkü Kılıç Kralı kendine son derece güvenen, e, güçlü, düşünceli, akıllı, mantıklı, e, kararlı. E, hani bazı durumlarda karar vermesi gerektiğinde duygularını bir kenara atan, ki siz Yengeç Burcu dostlarım için e, duyguları bir kenara atmak zordur ama demek e, iş, para konusuna geldiğinde Temmuz ayında kendinizi bu şekilde hissedecek olabilirsiniz. Yani duygular bir kenarda, mantığım bunu söylüyor deyip e, o yönde ilerleyecek olabilirsiniz ve size kazanç getireceği de malum. Çünkü bir kral pozisyonunda, kral enerjisinde çıkmış e, figürümüz. Dolayısıyla siz kendinizi para anlamında bir kılıç kralı kadar güçlü hissedebilirsiniz, kararlı hissedebilirsiniz. E, para alanında keskin enerjiler var, biraz hızlı enerjiler var. E, belki bazı para sorunlarınızı, aklınızı, mantığınızı e, kullanarak, keskin zekanızı kullanarak, e, farklı fırsatlar yaratarak finansal sorunlarınıza çareler bulacak olabilirsiniz. E, bir işin farklı yapış tarzını keşfedecek olabilirsiniz. E, veyahut da aklınıza yeni bir fikir gelecek ve bunu uygulamaya koyup onunla ilgili para kazanacak olabilirsiniz. Her halükarda para konusunda e, aklınız gayet iyi çalışacak diyebilirim Temmuz ayında. E, iş ve kariyer kısmında beklenmedik, beklenmedik, e, sizin dahi aklınıza gelmeyecek bir değişiklik var. Ama bu değişiklik zorunlu, yani yine zorunlu. Sizin de beklemediğiniz ama bir şeylerin yeniden yapılanabilmesi için zorunlu bir değişiklik. Belki para kısmında ne demiştik? Bir işin yeniden yapılış tarzını belki bulacaksınız. Veya para kazanmanın farklı farklı yollarını keşfedeceksiniz. Veya kendinize para getirecek, gelir getirecek farklı bir e, iş kapısı bulacaksınız. Olabilir. İş ve kariyer anlamında e, Çalıştığınız şirketle bağlarınızı koparacak, çalıştığınız iş yerinden ayrılacak olabilirsiniz ani bir şekilde. Hatta sizin bile belki daha önce planlamadığınız bir şekilde. Ama e, yaratıcı fikirleriniz, kesin fikirleriniz, yenilikçi fikirlerinizle e, kendinize yeni bir gelir kapısı yaratacak olabilirsiniz. Dolayısıyla hani sıkıntılı bir enerji gibi görünmüyor. Sadece iş ve kariyer anlamında kule kartı çıktığında Temmuz ayında Yengeç Burcu dostlarım için beklenmedik bir değişiklik olabilir. İş yerinden ayrılmazsınız da e, hiç beklemediğiniz bir terfi de alabilirsiniz. Yani e, kuleyi muhakkak bir yıkım olarak değerlendirmemek lazım. Çünkü getireceği sorumluluklar, iş yükü e, size ağırlıklar getirebilir. Hayatınızda belli bir e, düzen karmaşası yaratabilir veyahut da başka bir e, çalıştığınız iş yerinin başka bir yerde şubesi vardır. Oraya tayin edecek, oraya atanacak olabilirsiniz. Ay nereden geldi şimdi bu başımıza? E, evi taşı, şunu yap, bunu yap, aman bin bir türlü iş, çocuğun da okulu var ya da ne bileyim işte e, e, hanım da şurada çalışıyor, e, ailem de burada diyecek olabilirsiniz. Bu ilk anlamda bir yıkım gibi gelecek olabilir size. Ama dediğim gibi e, parasal konularda hay Allah şu anda maddi olarak da çok uygun değiliz. Nasıl olacak da olacak bu taşınma işini, bu değişiklik işini halledebileceğiz e, diyecek olabilirsiniz. Ama e, zekanızla bu para konularının da üstesinden geleceksiniz sevgili yengeçlerim. Veya çok güzel bir ortak bulacaksınız. Çok e, verimli, çok iyi anlaşacağınız, e, güzel getirileri olan bir e, ortaklık, bir birliktelik kuracak olabilirsiniz. Kendi işinizi belki yapacak olabilirsiniz. Bu ani kararla kariyerinizi nihayetlendirip e, uygun bir, aklınıza gelen yeni bir e, kazanç kapısını aralayıp güzel bir ortaklık yapabilirsiniz. E, veya hayatınıza girecek olan tılsım şövalyesi de sizin ruh eşiniz, hayat yoldaşınız, yol arkadaşınız olabilir. E, beni tamamlıyor, e, çok seviyor, ben de onu çok seviyorum, aldığım kadar veriyorum, e, aradığımı buldum diyeceğiniz bir e, hayat arkadaşlığına, hayat ortaklığına da girecek olabilirsiniz sevgili dostlarım.
<coughs> Özür dilerim. Çok fazla konuşunca böyle oluyor. Ee, bakalım kartımız ne diyor? Sarmaşık, hayal kırıklığı, intikam. Hmm. Ee, kule kartıyla hayal kırıklığı sanki birbirini biraz tamamlıyor gibi. Yani bazı şeyler yaşanabilir. Ee, işinizi nihayetlendirmek, belki sahip olduğunuz işi sonlandırmak, çalıştığınız iş yerinden ayrılmak veya okuyorsanız e, okulunuzdan ayrılmak e, gibi durumlar söz konusu olabilir. E, bu sizde hayal kırıklığı da yaratacak olabilir. Gayet anlaşılabilir bir şey. Ama sakın intikam hisleriyle dolmayın diyor. Neden? Çünkü aklınız var. Aklınızı kullanın. İntikam, öfke, e, faydasız, sadece size zararı olan, e, size hiçbir fayda sağlamayan, bir adım dahi sizin ileriye gitmenize sebep olacak bir duygu değil. Dolayısıyla e, yaşam, yaşayacak olduğunuz, yaşamış olduğunuz hayal kırıklığıyla intikam hislerine sakın kapılmayın. Daha duygusal davranın. E, duygularınıza, sezgilerinize biraz daha e, önem verin. E, kalbiniz sevgiyle dolsun ne olursa olsun. E, aradığınız aşk da, iş ortaklığı da size zaten gelecek. E, çünkü yaratıcı fikirleriniz var sizin. Tamam mı sevgili dostlarım? Gönlünüzden geçenlerden bile daha güzel şeyler karşılasın sizi. Ne olacaksa olsun, her şey Temmuz ayı içerisinde birin ve bütünün, en çok da sizin hayrınız olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.